Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün havlu kenarı yapmayacağız sizinle. Havlu çekilişi yapacağız. Havlularımız bunlar arkadaşlar. Yani bunlar ama model bu. Ama havlu çeşitlerimiz farklıları da var. Kazanan arkadaşa istediği havluyu yapıp göndereceğim bu modelle. İlk önce ben size şeyleri söyleyeyim. İplerimin kodlarını, havlularımı söyleyeyim. Çünkü çok fazla soruluyor, çok fazla kod isteniyor. Bazılarını görmüyorum, bazılarına cevap veremiyorum. Arkadaşlar gri havlumun ipi Altın Başak 707 numara. Bakın ben 707 ile yaptım. Ama onun bir ton koyusu 118 de çok güzel olur. Havlunun uyuyor havlunun her yerine. 715 de çok güzel olur. Yani ipin birini bulamazsanız birini kesin bulursunuz. Bu arada arkadaşlar bir tane havluya bir tane ip yetmiyor. Yaklaşık biri bitiyor. Bundan da üçte birini bitiriyor. Böyle arkadaşlar. İstediğiniz renge kullanın. Yani ben şu anda bunu kullandım ama havluyu aldığımda en uygun buydu aldığım yerde. Şu anda farklı uygunları da bulunca bunlarla da deneyeceğim zaten. Çünkü biri birinden uygun oluyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar pembe havlum yine Özdilek. Bakın ben Altın Başak 440 numarayla yaptım dantelimi. Ama onun bir ton koyusu 693 numarada çok güzel olur. Yani 440'ı bulamazsanız 693 ile yapabilirsiniz. Çok uygun çünkü. Ha, ip aldığınız yerde havlu uygun daha farklı bir renk bulabilirsiniz. Yani illa bunlarla şey değil. Bunlar şart değil. Arkadaşlar şimdi bunlar elimde olanlar, yapılmış elimde olmayanlar da var. Bakın mesela bu havlu için yine Altın Başak 317 numara kullanıyorum. Ben en uygun bunu buldum Altın Başak'ta. Farklı ip kullanırsanız, farklı bir markada daha uygununu bulursanız o size kalmış bir şey ama ben 317 kullanıyorum. Havlumuz yine Özdilek, ipimiz yine Altın Başak. Arkadaşlar bu havluların kahverengi olanına yine Altın Başak 117 numara kullanıyorum. Bakın böyle. Bence çok güzel uyuyor. Ama daha açık tonlarda isterseniz şu tonlarda, o da size kalmış. Arkadaşlar bu havlum için bakın şu aradaki şerit kısımlarının rengini kullanıyorum. Yine Altın Başak ipimiz 301 numara. Havlumuz Özdilek. Bunun ipi 301 numara. Şöyle bakın. Cappuccino rengi mi diyorlar, sütlü kahve mi diyorlar artık. 301 numara kullanıyorum. Çünkü birebir aynısı bu. Havlumuz yine Özdilek. Arkadaşlar bir de bu var.
Bu da yine Özdilek havlu. İpimiz yine Altın Başak. 239 numara. Zaten yani hep Altın Başak kullanıyorum da arada bazen renkleri tutturamayınca farklı iplerde kullanmak zorunda kalıyorum. Ama onun haricinde bütün iplerim Altın Başak. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişin sonucunda isterseniz bu havlulardan herhangi birini isteyebilirsiniz. Ucunu yapıp gönderirim. İsterseniz bu ikisinden birini gönderebilirim. Artık size kalmış. Arkadaşlar şimdi gelelim çekilişimizin şartlarına. İlk şartımız kanalıma abone olmanız. Yani YouTube kanalıma kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Beğeni yapmanız gerekiyor. Kazandığınızı belirten tek şart da yorum yapacaksınız. Çekilişimiz 10 gün sonra açıklanacak arkadaşlar. Bugün ayın 15'i, 26'sını açıklayacağım. 26'sını açıkladığım zaman zaten şey yapacağım mesela. İsimlerinizi yazıp Kur'an'ın içine atacağım. Kendi gözlerinizle de göreceksiniz. Bu 10 gün içerisinde kaç tane yorum yaparsanız, yalnız günde bir tane kuraya yazılma hakkınız var. Bir tane yorum yaparsanız yeter. İsterseniz katılıyorum yazın. İsterseniz çok güzel olmuş yazın. İsterseniz işte hangi renk istediğiniz yazın. Pembe mi istiyorsunuz, gri mi istiyorsunuz? Onu yazın. Hiç fark etmez. Yaptığınız yorum kuraya isminizi koyuyor. Yani çekiliş için geçerli yaptığınız yorum. Birinci gün bir tane yorum yaparsanız Kur'an içine isminizi yazar atarım. İkinci gün yine yazarsanız yorum, yine kuraya isminizi yazar koyarım. Yani 10 gün boyunca günde bir defa yorum yaparsanız veya 3 defa 5 defa fark etmez. Ama günde bir defa isminizi yazma şansım var. Çünkü günde 100 tane yorum yaparsanız 100 tane isminizi yazarsam biraz sıkıntı olur. Günlük bir defa isminizi yazıp Kur'an içine koyabilirim. 10 gün boyunca 10 defa isminizi yazabilirim. 10 gün katılmanız şart mı? Kesinlikle değil. Bir günde katılabilirsiniz. Sadece 2 günde yorum yapabilirsiniz. 3 günde yorum yapabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Havlular hakkında daha sorusu olan varsa soru da sorabilirsiniz yorumlarda. O da çekilişe katılmanıza dahil oluyor o yorum. Havlularımız Özdilek. Evet, çok fazla soruluyor. Nereden alıyorsun diye. Ben internet sitesinden almıyorum. Adana'da yaşıyorum ve burada herhangi bir havlucudan alıyorum. Şöyle de diyeyim. Her havlucuda da bulunmayan bir havlu zaten. Vallahi ne diyeyim arkadaşlar, internet sitelerinde var, isterseniz oradan bakın alın. Yani isterseniz Özdilek uygulamasını indirip alın. Daha ne diyeyim. Başka sorunuz varsa yorumlarda yine yazarsınız. Çekiliş şartlarımız bu kadar. Ve Instagram sayfamdaki fotoğraflara, işte havlulara yaptığınız yorumlar çekilişe dahil değil. Yorumlarınızı YouTube kanalıma yapacaksınız. Zaten çekiliş olduğunu ezandan sonra devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ezanımız bitti. Yine tekrarlıyorum. Havlularımız Özdilek. Bu danteli yaptığım ipin kodu Altın Başak 707 numara. Onun bir ton koyusu Altın Başak 118 numara. Ve en koyusu Altın Başak 715 numara. Birini bulamazsanız arkadaşlar birini kesin bulup yaparsınız. Üçü de çok uygun renkler. Pembe ipim ben 440 Altın Başak'la yaptım. Ama Altın Başak 693 ile de yapabilirsiniz. Havlumuz yine Özdilek. Bakın bu kahve havlunun ipi Altın Başak 117 numara. Bu havlumuz yine Özdilek. Kullandığım ip Altın Başak 239 numara. Havlumuz yine Özdilek. İpimiz Altın Başak 301 numara. Havlumuz Özdilek. İpimiz Altın Başak 317 numara. Yeterince açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum. Ve çekiliş havluları için yine arkadaşlar 10 gün boyunca istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. 10 gün boyunca isminizi yazıp kuraya koyacağım. Zaten kurayı katlayıp koyarken de isimlerinizi göreceksiniz. Hepsini tek tek katlayıp videoda katlayıp koyacağım. Hepiniz isminizi görürsünüz o zaman. Şimdiden kazanana hayırlı olsun diyeyim. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çekiliş sonucumuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.